Erkek keçiye ne derler?
Teke.
Teke, gayet güzel. sekiz yüz oldu kasa.
Lisans.
Katılabilmeleri için sporculara verilen belgedir.
Reverans.
Alafranga hali midir reverans?
Öyledir.
Reverans. sekiz yüz puan daha efendim.
Gevelemek.
Ağzında gevelemek. dokuz yüz puan daha.
Aklı yatmak.
Mantığına uymak, aklı yatmak. dokuz bin yedi yüz.
Çok teşekkür ederim.
Tülay Hanım için alkışlar. Şimdi hani e, kusura bakmayın, sizin de omzunuza bir yük olarak bindirmek istemiyorum bunu. Ama niteliklerinizi de ortaya koymak lazım. Grubun en tecrübelisi sizsiniz. Ve grubun en yüksek puanla buraya gelen sizsiniz. En yüksek süreyi arttıranı da sizsiniz. Yorumlayın Serdem Hanım'ın sorularını. Sizin dokuz bin yedi yüz aldığınız sorulardan daha mı zordu, daha mı kolaydı?
Ee, ya zor olanlar da vardı, daha kolay olanlar da vardı.
Da vardı. Yani hani bir harf bile almadan ya da bir harfle ben onları çözerdim.
Oldu tabii.
Olur muydu?
Olurdu.
Hadi hayırlısı bakalım. Daha farklı bir yapı var. Açıkça söyleyeyim Tülay Hanım. Ee, daha kolay başlayacak. Arada bir iki tane çıkıntı var. Ben güzel ipuçları da hazırladım. Bir iki tane kendime göre. İnşallah kafanızı karıştırmam. yedi harfli ve sekiz harflerde de biraz böyle sokak jargonuna temas edeceğiz. Haberiniz olsun.
Tamam.
Belki o nefes alışverişi rahat siz tek başınıza dizayn edersiniz, bana da bulaştırırsınız. Olur mu? Hemen başlasın mı?
Tabii.
Merak içerisindeyim. Hakikaten hemen başlasın. Dört harfli cevabımızın sorusunu alalım. Yumurta, süt.
Krep.
Alıştım bu. Hep böyle cevap geliyor. Yumurta, süt, un. Tavada kızart. Ne olur? Krep. Gelsin yenisi bakalım. Bu daha kısa. Bunu okurum belki. Yıkım yaratan doğa olayı. Vallahi okudum.
Afet.
Afet. Buyurun dört yüz puan daha. Tamam. Benim de bir yarışmam olsun. Tülay Hanım cevap vermeden soruyu okuyabilme yarışması. Tamam. Beş harflidir, tek kelimedir, batı kökenlidir. Zaten yani adet de batı kökenlidir, aktivite de batı kökenlidir. Buyurun gelsin. Asabi hayvanlarla yapılan bir binicilik yarışması.
Rodeo.
Çok güzel. Hadi yenisi gelsin efendim. Soruyu biraz kısalttık. Kısaltırken biraz da hani kendimize göre yumuşattık. Ama asıl tanımlamadan da çok uzağa gitmedik. Yine batı kökenli bir kelime arıyorsunuz. Son beş harfli cevabınız bu. Diyor ki çalgılar için armonik ayar.
Akort.
Kendisi müzisyendir.
Değil mi? Uzun yıllar siz müzikle ilgilendiniz zaten. Sonrasında şimdi okullu oluyorsunuz artık.
Ben evet, yani ajanslık yaptım öncesinde, arka plandaydım.
Okullu oldunuz.
Sonra minik minik içine girdim. Şimdi biraz daha tekniğini öğrenmeye çalışıyorum.
Pek güzel. Bir ilk birinci sınıfın konservatuvarda şimdi.
Evet.
Ne güzel ya.
Mini mini birleriz.
Vallahi çok hoş, çok güzel efendim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Güzel zamanda geçirin inşallah. Buraya kadar hoş geldi. Altı harfli cevaplarda belli bir noktanın altını çizeceğim. Siz de oradan çok uzağa gitmeyin.
Tamam.
Olur mu? Buyurun, ilki bu. Çoğunlukla bakırdan
Bakraç,
yapılan küçük kovalara bakraç denir. Gayet güzel. Eski bir kelime, biraz böyle naftalinli bir kelime. Ama takılırsanız eğer çok tatlı bir ipucum olacak. Gelsin. Bitkiden elde edilmiş, bitkisel anlamında Arapça kökenli bir sözcüktür.
nebati,
Hiç ihtiyaç duymadınız benim ipucuma. Hayret! Buyurun. Yerleşti yerine. İki kelimeden oluşuyor. Kelimelerden biri bir ünlem. Yedi harfli. Görelim. Birine zarar vererek onun bedduasını üzerine çekmek ah almaktır.
ah almak.
Çok güzel, çok güzel. Bir nefes alalım. Bir nefes alalım. İhtiyacımız da var. Benim var her şeyden önce. Siz tamam nefes terapistisiniz de ben bu kadar hıza alışkın değilim. Efendim size dört dakika vermiştik kullanırsınız diye. yirmi altı saniyede soruların yarısını bitirdiniz. üç dakika otuz dört saniye var. Süreniz gani, bol. Herhangi bir şekilde takılırsak. Çünkü şimdi o bahsettiğim sokak jargonuna doğru giriş yapacağız. Lütfen kendinize şöyle söyleyin. Benim çok sürem var.
Tamam.
Harf almama gerek yok deyin.
Peki.
Tamam.
Tamam.
Şimdi sokak jargonu değil ama onunla dirsek teması içerisinde çok kibar da bir tabir değil. Eki ile köküyle yedi harfli şöyle sorduk. Kendine güveniyorsa, yürekliyse, sıkıysa, gayet güzel.
Sıkıysa.
Bu işte argonun dibi.
Ne güzel.
Öyle dirsek teması falan değil. Argonun dibinden geliyor. Sonuna almış ekini olmuş. Sekiz harfli efendim. Şöyle soruluyor. Argo'da dilenci kimliğine bürünmeden dilenen kişiler için kullanılan bir tabirdir bu.
Hmm.
Yanlış anlamayın. Dilenci ya da anketör <laughs> düşünün.
Dilenci kimliğine bürünmeden dilenen kişiler.
Dilenen kişiler için kullanılan gibi bir şey arıyorsunuz.
Otlakçı gibi değil.
Eki buldunuz efendim. Eki buldunuz.
Kaynakçı olmaz.
Değil. Değil. Kaynakçı başka şey.
Hı hı. Aa.
Karşıya geçeceğim de yani. Eskiden öyle çok vardı mesela. Karşıya geçeceğim de bir liranız var mı? Bir liraya karşıya geçemezsin.
Aa. Neyci?
Böyle hani etrafa bakın bana diyor. Etrafın dikkatini çekmeye çalışıyor. Geçenlerden, yoldan geçenlerden. Genellikle kalabalık yerlerde böyle hani trafiği çok olan yerlerde.
Hı hı. Hı hı.
Trafiği çok olan yerlerde duruyor. Gelip geçenden yardım dileniyor. Dilenci kimliğine bürünme, bürünmeden dileniyor.
Aa, ne acaba ya? Trafiği çok olan yerlerde.
Evet efendim, bravo, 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 bravo.
Araba, ara, ara, arabalı bir şey mi?
<clears throat> Batı kökenli bir kelime arıyorsunuz, onu söyleyebilirim.
Ha, batı kökenli.
Eki hariç. Belki duymadığınız kelimeyi daha önce. Alın bir harf.
Tamam, bir harf alayım.
iki dakika on bir saniye var hali hazırda. S harfiyle başlıyor. Batı kökenli bir kelimedir aradığımız. Eki zaten buldunuz. Hani kalabalık yerlerde, trafiği çok olan yerlerde gelip geçenden yardım, para isteyen. Dilenci değil ama dileniyor açıkçası.
Bir tane de harf alayım.
Bir tane daha alalım. Galiba size uğramamış bu kelime daha önce.
S,
O bizimki yine dörtlüleri yakmış derler.
Se, seyyarcı.
Mm-mm. Bizimki yine dörtlüleri yakmış.
Sinyalci.
Sinyalci. Duymuş muydunuz bunu?
Duydum.
Duydunuz ha. Uğraştırdı. Sürenin bir kısmını yedi. Elde bir dakika kırk bir saniye var. Geçen sefer bir dakika kırk bir saniye arttırmıştınız bittiğinde. Ama merak etmeyin, topu topu beş soru kaldı. Yeter de artar bile. dokuz bin altı yüzde olabilecek durumda.
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Gerekirse asıl anlamını da veririm. Fakat bu mecazi anlamı bu kelimenin yaygın kullanılan anlamı. Buyurun. Mecazi anlamda bir işi bitirmek, o işi tamamlamak, üstesinden gelmek.
Kotarmak.
Tülay Hanım, hayran kalıyorum. Tebrik ederim. Buyurun dokuz harfleri efendim. Tek kelime. Şöyle sorulmuş. İyi bir insan olduğu için ahirette ödüllendirilmeyi hak ettiği düşünülen kişi.
Cennetlik.
Tamam, ben kendi yarışmamı unuttum. Sizden önce soruları okumaya çalışıyordum ben. Güzel. İki kelimeden oluşuyor ikinci dokuz harfli cevabınız. Sizin o sevdiğiniz pat diye cevaplandığınız kalıplaşmış tabirlerden. Görelim. Mecazi anlamda utuna, utanılacak durum veya kişi, ikisi için de kullanılabilir.
Hmm.
Belli bir grubun, belli bir topluluğun ögesi.
Yüz karası.
Yüz karası, gayet güzel. yedi bin altı yüz, dokuz bin altı yüzü görür gibiyim. bir dakika yirmi bir saniye var.
Sonraki soru mu?
Son iki sorunuz. Her ikisi de ikişer kelimeden oluşuyor. Bu mastarla bitiyor.
Tamam.
Buyurun efendim. Bir mal veya hizmeti sınır ötesine satmak, ihraç etmek.
İhraç etmek.
Zannediyorum izleyenler arasında da kızanlar vardır size. Dur daha biz okuyamadık <laughs> falan diyenler olabilir. Benzer bir şey. İlk kelime batı kökenli efendim. Fiil yine bizden. Ama mek mak değil de me ma diye bitiyor.
Batı kökenli fiil bizden. İlki yabancı.
İlk kelime öyle.
Ha, tamam.
İlk kelime öyle. Fiil bizden, mek mak değil de me ma diye bitiyor bu seferki.
Tamam.
Son soru son cevap. Bir dakikadan fazlası var elimizde halen.
Tamam.
Buyurun bir bakın.
Herhangi bir toplulukta oturumlar dışında gizli çalışmalar yürütme nedir?
Kulis yapma. Kulis yapma.
Kulis yapma. Buyurun starım. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Müthişsiniz efendim. Müthişsiniz. Hakikaten öyle.
Çok mersi.
Şahane. Sonuç ne olur bilmiyorum. Çünkü çok sağlam iki rakibiniz var. İki defa deneyecekler. İki tane harf aldırdı size o <laughs> sinyalci.
Evet ya.
Belki o sinyalci yüzünden yine heves kursakta kalır mı bilmiyorum ama öyle bir şey olursa üçüncüde uğur var derler.
Tamam.
Haberiniz olsun Tülay Hanımcığım. Bir de kocaman alkış.
Çok teşekkür ederim.
Sonuna kadar hak ettiler.
Sağ ol.